Merhaba sevgili yengeç burçları, hoş geldiniz. Kanalıma ve videoma yirmi bir Aralık haftalık kahve falınızla karşınızdayım, huzurunuzdayım. Sevgili dostlar, inşallah iyisinizdir. Sevgili yengeçler, ben iyiyim, teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız ve desteğiniz için sizleri çok seviyorum. Evet, hazırsanız eğer şu an bu videoyu açtıysanız beni dinlemek için lütfen niyet ediniz sevgili yengeçler. Evet, hazırsanız eğer ben fincanınızı kaldırıyorum sizler için. Evet, sizler de görün fincanınızın içini. Bir yerde duruyorsun, böyle yüksek bir yerde sevgili yengeç. Çok böyle düşünceli çıkmışsın. Dalgın çıkmışsın. Böyle genç biriyle ilgili düşüncelerim var. Yani çocuğun mu artık, bir yakın mı, yakının mı, yeğenin mi, genç bir çocuk bu. Onunla ilgili düşüncelerin çok fazla. Ya onun geleceğiyle ilgili birazcık böyle endişelerim var. Bir şeyler not alıyorsun, bir şeyler yazıyorsun. Onun geleceğini sağlayacaksın sevgili yengeç. O çocuğun geleceğini sağlayacaksın. Ona yardım edeceksin. Yani bütün e, düşüncelerin ona yoğunlaşmış. Ona çok yoğun çıkmışsın. Eğer çocuğunuz varsa, yeğeniniz ya da bir yakınınız, bu çocukla ilgili biraz böyle kafanız karışmış. Onun için bir şeyler yapmak istiyorsunuz geleceğiyle ilgili. Bir adım atacaksınız. Bir balık var. Ee, bu güzel bir balık. Ama sen ulaşmaya çalışıyorsun sevgili yengeç. Ulaşamayınca da böyle birazcık şey yapmışsın, sinirlenmişsin. Bu paraya ulaşamayınca biraz daha çaban gerekiyor bu paraya ulaşmak için. Ama mücadele edeceksin. Çok azimlisin ulaşmak için. Çünkü ya ihtiyaçların artmış ya da böyle paraya olan ihtiyacın biraz artmış. Ya yeni bir şeyler aldın evine ya da kendine, bilemiyorum. İhtiyacın çok artmış parayla ilgili.
Böyle kısa kısa çizgiler var falınızda. Uzun çizgi var bir de. Ya bir iki ilişkiniz böyle çok kısa sürmüş. Bu ilişkiler biraz sizde hayal kırıklığı yaratmış. Ama çok uzun bir çizgi var. Bu yaşayacağınız ilişkide, yeni başlayacağınız ilişkide böyle çok uzun soluklu bir ilişki olacak. Siz tahmin bile edemeyeceksiniz. Yani beklendiğinizin, beklentinizin daha üzerinde olacak. Uzun zamanlar, yıllar sürecek bir ilişki. Zaten siz bakın bir süzgeç var elinizde. Eğer seçenekleriniz de varsa önünüzde, çünkü burada görüyorum birkaç kişi var. Değerlendiriyorsunuz, inceliyorsunuz, böyle eliyorsunuz elinizdeki süzgeçli kişilere. Hata yapmak istemiyor gibi çıkmışsınız. Ya da üzülmek istemiyorsunuz artık. Ama e, bu seçim yapacağınız kişi, seçeceğiniz kişiye karşı çok böyle biraz mesafeli olmaya çalışın. O zaman sizin kıymetinizi daha iyi anlayacak sevgili yengeç. Sizin üzerinize düşecek. Çünkü biraz böyle soğuk bir yapısı var. Hayatınıza girecek kişinin böyle çok böyle ağırdan alan, çok hareketli değil. Daha böyle ağır başlı bir kişiliği var. O zaman sizin üzerinize titreyecek. Bir sınavda mısın? Bir kağıda bir şeyler yazıyorsun, karalıyorsun. Böyle e, sıra sıra insanlar dizilmiş. Bu sınavı sen bitireceksin, alacaksın. Artık ne sınavına giriyorsan sevgili yengeç, bu sınavı sen alıyorsun. Merak etme. Bir karışıklığı bırakıp gideceksin arkanda. Bir şeylere elveda diyeceksin. Karışıklıklar, böyle yoğun, insan yoğunluğunun olduğu bir yer burası.
Uzaklaşıyorsun oradan. Sadece önünde izler var. O izleri takip ediyorsun. Yere bakıyorsun. O izleri takip ediyorsun. Takip etmeye devam edeceksin ve doğru yolu bulacaksın sevgili yengeç. Yani o karmaşa, karışıklık, yani özel hayatınızda mı, iş hayatınızda mı bilemiyorum. O karışıklık tamamen artık sizden uzaklaşacak. Çünkü siz doğru karar verip izleri takip ediyorsunuz, yönünüzü buluyorsunuz. Bir de bir karşılaşma olacak ama burada bir beyefendi ya da bir e, hanımefendi, güzel bir karşılaşma olacak. Yıllardan sonra böyle bir karşılaşmaya olacak ama çok sevineceksin onu gördüğüne. Senin için çok özel bir insan. Çok görmek istediğin bir insan. Onunla karşılaşacaksın. Çok mutlu olacaksın. Çünkü bir yerlerde oturuyorsunuz. Bir de şişe çıkmış sevgili yengeç elinde. Bu o, senin kendine ait bir şeyleri bir arkadaşına ya da bir dostuna söyleyeceksin. Bu söylediğin maalesef o arkadaşın tarafından çok ağzı sıkı birisi değil. Onu başkalarıyla paylaşacak. Bu da biraz sende sıkıntı yaratabilir. Hatta sen sonrasında uzak duracaksın. Bir imza olayınız var ama sizin elinizi böyle tutmuş birisi var. Bir imza attırılacak size. İstemediğiniz bir imza. Zorla böyle attırılıyor gibi, bu imzayı atmak zorunda bırakılıyor gibisiniz. Ama pişman olmayacaksınız, merak etmeyin bu imzayı attıktan sonra. İlk başlarda istemeyeceksiniz ama sonrasında pişman olmayacaksınız. Uzak bir yer mi düşünüyorsunuz ya da öyle düşünceniz var mı? Uzak bir ülke, yaşadığınız yerden çok uzak bir yer, gitmekle ilgili. Biraz böyle elinizde bir belge var, onunla ilgili sorun var sevgili yengeç. Biraz daha zamanı var. Hemen çıkamıyorsunuz bu yolculuğa. Çünkü uçak çıkmış. Bakın o uçakta sorun var çünkü. Problemler var. Bir de çok konuşmayı istediğin, böyle can attığın birisini arayacaksın. Merak etme. O telefon ucundaki kişi senin telefonunu bekliyor. Aramanı bekliyor. Olumlu cevap alacaksın ondan.
Eşiniz bir hata yapmış sevgili yengeçler. Bu hatayla alakalı çok kafanız karışmış, çok düşünceli çıkmışsınız, çok takmışsınız. Ama merak etmeyin, o sizinle konuşacak, hatasını telafi edecek. Ailen sırtını sıvazlıyor sevgili yengeç. Desteği göreceksin ailenden, merak etme. Hiç beklemediğin anda koşacaklar senin yardımına. Böyle bir grup insandan uzak durmaya çalışacaksın sevgili yengeç. Onlar da biraz seni böyle mesafeli mi görecekler? Sana biraz şey yapacaklar. Neden durduğunu anlamayacaklar ama senin durma nedeni, onlardan mesafeli olma nedenin bir şeyleri çözmüşsün sen yakın bir zamanda. O yüzden mesafeli duruyorsun ama dikkat çekiyorsun. Arkandan biraz konuşacak kadın erkekli gruplar var çünkü böyle iş ortamın gibi çıkmış. Sevgili yengeç, teşekkür ediyorum bana vakit ayırdığınız için, beni dinlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için en önemlisi videolarımı paylaştığınız, beğendiğiniz, yorum bıraktığınız için sizlere binlerce teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.